Bayan, e, e, yemek tezgahı nerede?
Ne?
Tezgah.
Git ve bir bardak su getir.
Garson, bayanla ilgilen.
Hey! Garsonları ben de görüyorum. Bunu senden istedim. Git ve getir.
Su getirmemi mi istiyorsunuz? Bana beş dakika verin, hemen geliyorum.
Biliyordum. Hayır. Bana yemek servis etmene gerek yok.
Hayır bayan, bunu kendim için soruyorum. Ben yiyeceğim.
Cidden mi?
Evet bayan.
Hatırlamıyor musun?
Hayır.
Aa, bu çok üzücü. Biliyor musun? Artık benim en büyük amacım senin hafızanı tazelemek.
Tamam.
Dinle. Eskiden bana çok saygı duyardın. Evinize ne zaman gelsem bana karşı çok misafirperver davranırdın. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü ben senin en sevdiğin misafirdim. Evet. Özellikle bir garson benim için yiyecek ya da içecek bir şeyler getirdiği zaman bu durum hiç hoşuna gitmezdi. Benim için içecek bir şeyler getirmeyi çok severdin. Bu senin için önemliydi. Evet.
Öyle mi?
Hatırladın mı?
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ne yapacağız? Ah, şöyle yapalım. Canki, git ve bana bir bardak su getir. Belki bana hizmet edersen her şeyi tekrar hatırlayabilirsin. Sen hafızanı kaybettin ama ben her şeyi hatırlıyorum. Hafızan geri gelirse ben de mutlu olacağım. Hı? Hadi çabuk su getir.
Peki.
Hı.
Garson, bayana bir bardak götür.
Hmm. Yine harika görünüyorum.
Efendim.
Defol buradan. Ne oldu? Bana su getirecektin. Neden getirmedin?
Gördüğünüz gibi bizim evimize ne zaman geldiğinizi ve sizin kim olduğunuzu hatırlamıyorum. Hakkımda birçok şey söylediniz. Bir şeyler hatırlatmaya çalıştınız. Ama nedense dediğiniz hiçbir şeye inanmak istemiyorum bayan. Nedenini bilmiyorum ama size yardım etmek bile istemiyorum. Hatta sizi gördükçe sinirleniyorum bile. Çok sinirleniyorum.
Ne?
İğrençsiniz. Sizi sevmiyorum. Suyunuz geldi. Ben gideyim.
Bu ne cüret? Aptal kadın. Şapşal şey.
Saat on buçuk oldu. Sofya her an buraya gelebilir. O sersem Sofya ile verandada buluşacağını sanıyor. Ama odasında... Ah! Karan'ı odasına göndermeliyim.
Bunlar bankacımızın akrabaları.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Tanışmak istediler.
Merhaba.
Evet.
Sofya her an gelebilir. Bense burada kaldım.
Geleceğinizi biliyorum.
Abi, biriyle görüşmeliyim.
Karan, biraz daha kal. Herkes burada seni bekliyor. Hem ne acelen var ki, bekle işte.
Başka biri bekliyor da.
Ah, affedersiniz. Karan, biri seni soruyor. Ah, seni bekliyormuş.
Aa, gideyim mi?
Aa, evet, gel hadi. Zavallı bir hayranın olmalı.
Gideyim mi?
Tamam, git.
Neler oluyor? Bugün iyiliği üstünde. Bu harika. Geliyorum Sofya.
<laughs> Şimdi gülüyorsun ama son gülen iyi gülermiş. Sana birazdan gününü gösterecekler. Romantik konuşmalar olmayacak. Ayakkabıyı kafana yiyip ağır hakaretler işiteceksin. Onlarca kızın duygularıyla oynadınsa aptal olabilirim ama senin gibi yüzsüz olmadığımı anlayacaksın. Ay tanrım, neden kendime aptal dedim? Ay neyse, aptal değilim, bunu biliyorum. <laughs> Ne oldu Rişap?
<laughs> Bir şey olmadı. Karan'ı arayan kişi kız mıydı acaba? Aslında Karan kız arkadaşını odasında saklıyor. Onu gördüm.
Ne?
Ayakkabısını gördüm.
Oo.
Onu görmüş olmalısın.
Um, e, olabilir.
Olabilir. Bir şey istersen haber ver.
Tamam. E, ben babaanneme bir bakayım.
Evet.
Şimdi Karan'ın odasına gidip kızların onu nasıl dövdüğünü izlemeliyim. Çok zeki olduğunu düşünüyor. Ama hak ettiği cezayı alacak.
Odama gelip beni soran kız kim olabilir? Sanırım parti için gelmiştir. Sofya ile buluşmalıyım. Sofya? Odamda mı? Ama verandada buluşacaktık. Tanrım. Anlaşılan Sofya beni görmek için sabırsızlanıyor. Peki. Birlikte eğlenmek istiyor olabilir. Bir kızın isteğini asla reddetmem. Harekete geçelim. Odama gideyim. Sofya odamda, Sofya odamda, Sofya odamda.
Elbette odanda Karan. Bugün Sofya odana geldiği için kıyamet kopacak.
Henüz gelmemiş. Saat on buçuk. Birazdan gelir. Odamda seni bekliyorum Sofya.
Evet, evet, istediğin kadar parfüm sık. Kızların gazabından kurtulamayacaksın. Seni mahvedecekler ezik Karan.
Eğlence başlasın. Merhaba.
Selam Karan.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Seni bekliyordum.
Bu senin için.
Teşekkür ederim.
<laughs> Tamam.
İçeri gel.
Pekala.
Bu benim için mi?
Ne istiyorsun? Her şeyi verebilirim.
Öyle mi?
Çünkü seni seviyorum Karan.
Güzel. Ben de bu yüzden seni odama çağırdım. Ee, bizimkiler olabilir. Bir bakayım, tamam mı?
Tamam.
Ee, şu anda biraz meşgulüm. Lütfen sonra gel.
Canım, benim Malişka.
Onunla evin arkasında buluşacağız. Aha, şey merhaba Malişka. Ben e, hemen döneceğim. Aman tanrım. Tatlım ben...
Bu da ne böyle? Benimle vakit geçirmek istediğini söylemiştin.
E, elbette istiyorum. Ama Malişka'nın neden geldiğini anlamadım. Onu onu ben çağırmadım. Bana bir iyilik yap, saklan lütfen. Yoksa bizi kıskanır ve ortalık karışır. Lütfen.
Bence haklısın. Beni daha çok seviyorsun değil mi?
Elbette. Gel gel. Buraya saklan. Lütfen dışarı çıkma. Hoş geldin.
Canım, neden beni burada bu kadar beklettin?
Ay, şey, senin için odayı temizledim. Gel.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Tebrikler canım. Biliyor musun ne kadar mutlu olduğumu sana anlatamam. Gördüğün gibi en özel günümüzde seninle baş başa ve sonunda odanda birlikteyiz. Şu anda seninle dans etmek istiyorum.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Ah, bizimkilerden biri olmalı. Rahatla sen. Tamam, geliyorum.
Teşekkürler.
Kim o?
Merhaba.
Saklanmalısın. Annem geldi. Annem geldiği için saklanman gerek. Lütfen ben söyleyene kadar dışarı çıkma. Preeta. Burada ne iş? Anlamadım. Ah, hoş geldin.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Senin neyin var böyle Karan?
Ne? Ne?
Dışarıda Priyanka'yı gördüm. Onu sen mi çağırdın?
E, hayır.
Çok tuhaf bir kız gerçekten. Ondan uzak durmalısın. Tamam mı? Kız arkadaşlarının hepsi tuhaf olmak zorunda mı böyle? Bu yüzden başkalarına değil de beni aradı. Beni bizzat odana davet etti. Senin için çok özelim değil mi?
Aman tanrım, bombayı patlattı. İşte çapkınlığın sonu budur.
Onun burada ne işi var Karan?
Ha, şey... Bunu ben de bilmiyorum. Yani beni tebrik etmeye gelmiş. O da partideymiş.
Sadece benimle buluşacağını söylemiştin Karan.
Hayır. Karan benimle buluşacaktı.
Çabuk olun, hep birlikte Karan'ı dövün. Elinizden geleni yapın. Onu aklı başına gelinceye kadar dövmeniz gerek. Yalancı Karan. Dayağı hak ettin sen.
Hayır. Karan benimle vakit geçirecek.
Neler oluyor Karan? Benimle vakit geçirmek istediğini söylemiştin. Bunlar kim şimdi?
Şey, ben, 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 ben aslında şey, ben, ben, ben
Bu Karan'ın hatası değil.
kesinlikle...
Biliyor musun Karan? Haklısın. Gerçekten bu senin hatan değil. Asıl hatalı olan bu sersem kızlar. Sofya her zaman böyleydi. Seni rahatsız ediyordur.
Pardon, ne dedin sen? Sen buraya davetsiz gelen utanmaz kızın tekisin, anlıyor musun?
Kapayın çenenizi. Karan adına konuşmaktan vazgeçin. Karan sadece benim sevgilim, sizin değil.
Çekil şuradan. Karan sadece benim sevgilim. O sizi değil, beni seviyor.
Ne? Hadi oradan. Seni umursamıyor bile.
Aa, öyle mi? Seni umursadığını mı düşünüyorsun?
Bu kızların nesi var? Karan'ı dövmeleri gerekiyordu. Ama kendi aralarında kavga ediyorlar.
Herkes sussun. Susun. Defolun. Sevgiliniz değilim. Karan Luthra'nın sevgilisi yok. Bana buraya nasıl aynı anda geldiğinizi söyleyin çabuk. Neden odama geldiniz? Hepinizi farklı yerlere çağırmıştım. Söyleyin. Bak, beni de anlamaya çalışın. Yani kalbinizi kırmak istemiyorum. Her birinize beş dakika ayırmıştım. Evin dışında buluşacaktık. Hepiniz nasıl odama geldiniz?
Beni sekreterin aradı. Buraya gelmemi söyledi. Ayrıca senin telefonundan aramıştı.
Ne?
Bana da sekreterin arayıp söyledi.
Beni de o aradı.
Beni de.
Beni de o aradı.
Hepimizi seninle buluşmak için sekreterin çağırdı.
Lütfen gidin. Kızlar biraz rahatsızım. Lütfen çıkın.
Gidemem. Hayır.
Ben de hiçbir yere gitmiyorum.
Gitmiyorum.
Ben de gitmeyeceğim Karan.
Kalacağım burada, bekleyeceğim.
Lütfen Karan beni dinle.
Hadi bırak.
Hayır.
Lütfen Karan.
Hayır,
Tamam.
Lütfen beni dinle.
benimle kalacaksın.
Beni de dinle.
Defolun buradan.
Sersem.
Seninle bütün ilişkimi kestim.
Hoşça kal Karan.
Bitti Karan.
Lanet olsun. Bu kızları odama kim çağırdı? Bunu sen yaptın Preeta. Büyük bir hata yaptın. Bu hiç adil değil. Bu sefer çizgiyi aştın.
Affedersin, özür dilerim.
Ah sen? Preeta? Buradasın. Yoksa sen de Karan'ın sevgilisi misin?
Ondan ayrılmakla çok iyi yapmışsın. Ona gerçekten inanamıyorum.
Ama du- durun. Kızların Karan'ı aralarına alıp onu aklı başına gelene kadar döveceklerini sanıyordum. Ama kızlar bir anda kavga etmeye başladı. Bu kızların neyi var hiç anlamıyorum.
Sanırım bunun niye olduğunu biliyorum.
Biliyorsan söyle.
Çünkü Karan özel biri. Bu dünya üzerinde onun eşi benzeri yok. O çok farklı. Yani Karan gibi biriyle sevgili olmak her kızın hayalidir. Tam da bu yüzden kavga etmelerine hiç şaşırmadım.
Hadi ama böyle konuşma. Neden Karan'ın özel biri olduğunu düşündüğünü bilmiyorum. Ne kadar dengesiz biri olduğunu görmüyor musun? Bir gün sana çok iyi davranıp değer verir. Sonra da bir anda tavırları değişip küstahlaşır. Ondan nefret ediyorum. O iğrenç biri.
Ama her insan farklıdır abla. Herkesi aynı kefeye koyman hiç doğru değil.
Mesela ben hissettiğim şeyleri insanların yüzüne söylerim ama sen tamamen farklı birisin. Çok safsın abla. Bırak duygularını ifade etmeyi. Ne hissettiğini bile bilmiyorsun.
Ben ne dediğini anlamıyorum her neyse.
Aa, ne oldu? Tam üstüne mi bastım?
Ne?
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 Ne var?
Bayanlar ve baylar, lütfen herkes bu tarafa gelsin çünkü eğlenme zamanı geldi. Hadi millet, dans etme zamanı.
Hadi git. Samir seni çağırıyor Srishti. Ne oldu? Tam üstüne mi bastım?
Hayır, basmadın. Gel.
Müzik ve dans olmadan partinin tadı çıkmaz. Abim milli takıma seçildi. Buraya eğlenmeye geldik, değil mi?
Evet.
Yakışıklı erkekler ve güzel kızlar, dans etme zamanı geldi.
Dans?
Rişap, bu özel günde Sherlin'le dans etmeni istiyorum. Hadi.
Olmaz, olmaz anne. Edemem.
Birkaç dakika dans etseniz ne olur oğlum, hadi.
Bugün Karan için özel bir gün. Bunu kutlamak için dans edelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.